Merhaba arkadaşlar. Bugün Milka'nın Snowballs Milk, aynen, Milk Cream.
Yılbaşı için özel üretti değil mi? Snowballs. Ne yazıyor?
Şurada.
Süt kreması diyor.
Evet.
Yandan göster bakayım nasıl.
Böyle bildiğiniz yumurta kabına benziyor bizim aldığımız. Bak, Christmas özel olduğu için burada fotoğraflar bile var. Bakalım.
Hadi aç bakalım.
Şimdi yumurtalar nasıl açılıyor?
Ev aldığımız yumurtaların kolisi gibi değil mi?
Ama yanında açma yeri var bakın. İşaretli ama ben dinler miyim? Dinlemem.
Bravo.
<laughs>
Aferin kızım.
Açtım. Aa arkadaşlar o kadar şey yapmışlar ki üstünde bakın.
Kar tanesinin.
Kar tanesi altında böyle yerler var. Oturma, durma yeri var.
Hadi aç bakalım.
Hadi açalım bakalım. Bakalım bakalım.
Dadam.
Topa bakın arkadaşlar, elim kadar.
<laughs> Hadi.
Kar topu savaşı.
Hadi dene bakalım nasılmış. Değer mi almaya bunu?
Bakalım. Arkadaşlar bu arada fiyatı 60 TL'ydi.
60 TL.
Arkadaşlar desenlerini bile yapmışlar. İnanmıyorum.
Hı.
Çok güzel kokuyor.
Yorumunu yap bakalım deneyip. Görelim.
Bence bu kaşıkla yenir.
Nasıl? Neden?
Üstünde kaşıkla gösteriyor.
Bir göster bakalım.
İçi krema dolu.
Şöyle bir sabit tut. Kreması nasıl? Bildiğimiz bu Kinder yumurtaların içerisindeki o beyaz krema gibi mi yoksa daha farklı mı?
Daha farklı, daha güzel.
Allah Allah. Yani 10 üzerinden kaç veriyorsun?
10 üzerinden 9.
9 o kadar iyi yani. Tavsiye ediyor musun?
Ben ediyorum.
Alsınlar yani. Bir daha çekelim.
100 TL olsa bile alırım.
Kaç?
110 TL olsa bile alırım.
Ciddi.
Ciddi.
Benim paramla alıyorsun değil mi?
Ne?
<laughs> Benim paramla alırsın tabii. Kendi harçlıklarını alacaksın o zaman.
<coughs>
<laughs> Peki. Bu şekilde denemiş olduk. Yorumunu da yaptım. Kapatıyoruz.
Bye bye.